İnsan D N A'sının muz D N A'sı ile yüzde elli oranında benzer olması, ilk duyulduğunda şaşırtıcı gelebilir. Ancak biyoloji ve genetik bilimi açısından bakıldığında, bu durum canlılar arasındaki ortak evrimsel geçmişin bir yansımasıdır. Bütün canlıların D N A'sı, belirli genetik kodlara sahiptir ve yaşamın temel yapı taşlarını oluşturan proteinlerin üretilmesini sağlar. İnsanlar ve muzlar gibi farklı organizmalar arasında benzerliklerin bulunması, ortak atalara dayanan biyolojik süreçlerin bir sonucudur. D N A, deoksiribonükleik asit, tüm canlı organizmalarda genetik bilgiyi taşıyan temel moleküldür. D N A, dört farklı nükleotitten, adenin, timin, guanin ve sitozin, oluşur. Bu nükleotit dizilimi, canlıların genetik özelliklerini belirleyen genleri oluşturur. İnsanlar ve muzlar gibi farklı türler arasında genetik benzerlik bulunmasının temel nedeni, aynı temel biyokimyasal süreçleri paylaşmalarıdır. Bu süreçler, hücre bölünmesi, protein sentezi ve enerji üretimi gibi hayati işlevleri kapsar. İnsanlar ve muzlar arasındaki genetik benzerlik, özellikle temel hücresel süreçleri yöneten genlerde görülür. Örneğin, hücre büyümesini ve metabolizmayı düzenleyen genler, birçok farklı organizmada ortaktır. Bunun nedeni, bu genlerin evrimsel süreçte erken dönemde ortaya çıkmış olması ve tüm organizmalar için hayati işlevler görmeleridir. Bu genlerin korunmuş olması, canlıların ortak bir atadan evrimleştiğini gösteren önemli kanıtlardan biridir. Evrimsel biyoloji, canlıların zaman içindeki değişimini ve ortak atalardan nasıl türediğini açıklar. İnsanlar ve muzlar, yüz milyonlarca yıl önce ortak bir tek hücreli atadan evrimleşmişlerdir. Bu ortak atadan gelen bazı temel genetik kodlar, her iki türde de korunmuştur. Ancak zamanla, organizmalar farklı evrimsel yollar izleyerek günümüzdeki formlarına ulaşmıştır. Yani, insan D N A'sının yüzde ellisinin muz D N A'sı ile aynı olması, bizim muzlardan türediğimiz anlamına gelmez. Ancak ikimizin de benzer biyokimyasal süreçleri paylaştığını gösterir. Genetik benzerlik, biyomedikal araştırmalar açısından da büyük önem taşır. Bilim insanları, genetik olarak uzak görünen türler arasındaki benzerlikleri inceleyerek, hastalıkların mekanizmalarını anlamaya ve yeni tedavi yöntemleri geliştirmeye çalışırlar. Örneğin, bazı bitkilerde bulunan genlerin insan sağlığı üzerindeki etkileri araştırılmaktadır. Eğer bir bitkide belirli bir hastalığa karşı direnç sağlayan bir gen bulunursa, benzer genetik mekanizmalar insanlar için de faydalı olabilir. Bu tür araştırmalar, genetik mühendislik ve biyoteknoloji alanlarında önemli ilerlemeler kaydetmemize yardımcı olur. D N A benzerlik oranları, farklı türler arasındaki genetik akrabalık derecesini belirlemeye yardımcı olur. Örneğin, insanlar ve şempanzeler arasında yaklaşık yüzde doksan sekiz virgül beş oranında D N A benzerliği bulunmaktadır. Bu, şempanzelerin insanlara muzlardan çok daha yakın bir akraba olduğunu gösterir. Benzer şekilde, farelerle olan genetik benzerlik oranımız yüzde seksen beş civarındadır. Ancak, D N A benzerlik oranı her zaman doğrudan evrimsel akrabalık anlamına gelmez.
Bazı genler, canlı türleri arasında tamamen bağımsız bir şekilde de benzerlik gösterebilir. Muzlar, bitkiler alemine ait bir tür olup, insanlardan çok farklı bir organizma yapısına sahiptir. Bununla birlikte, temel hücresel işlevlerin çoğu bitkiler ve hayvanlar arasında ortaktır. Örneğin, D N A replikasyonu, protein sentezi ve hücre bölünmesi gibi süreçler, hem insanlarda hem de muzlarda benzer mekanizmalarla gerçekleşir. Bu nedenle, belirli genlerin korunmuş olması şaşırtıcı değildir. Genetik biliminin ilerlemesiyle birlikte, D N A dizilimlerinin karşılaştırılması ve analiz edilmesi daha da kolay hale gelmiştir. Biyoinformatik araçlar kullanılarak yapılan çalışmalar, farklı türler arasındaki genetik ilişkileri anlamamıza yardımcı olmaktadır. İnsan ve muz D N A'sı arasındaki yüzde ellilik benzerlik, bu tür analizler sonucunda ortaya çıkarılmış ve evrimsel biyoloji açısından önemli bir bulgu olarak kabul edilmiştir. Bu tür genetik benzerliklerin farkında olmak, ekosistemlerin ve biyolojik çeşitliliğin korunması açısından da önemlidir. İnsanlar ve diğer canlılar arasındaki genetik ortaklıklar, doğayla uyum içinde yaşamanın önemini vurgular. Bütün canlılar, büyük bir biyolojik ağın parçalarıdır ve genetik mirasımız, evrimsel süreç boyunca diğer türlerle paylaştığımız ortak özellikleri yansıtır. Sonuç olarak, insan D N A'sının muz D N A'sı ile yüzde elli oranında benzer olması, yaşamın temel biyolojik süreçlerinin ne kadar evrensel olduğunu gösterir. Bu benzerlik, canlıların ortak bir evrimsel geçmişe sahip olduğunu ve genetik biliminin ne kadar geniş bir perspektife sahip olduğunu kanıtlar. Aynı zamanda, biyolojik araştırmaların gelecekte insan sağlığı ve çevre üzerindeki etkilerini anlamamıza yardımcı olacak önemli bir bilgi kaynağıdır. Bu tür keşifler, genetik biliminin ve evrimsel biyolojinin ne kadar büyüleyici olduğunu bir kez daha gözler önüne sermektedir.